Arabanın durumunu söyleyeyim, iyi değildir. Ha, canım.
Ben çalışırken bir şey demeyeyim de o yüzden bahsedebilirim bir şey.
Ketemizi akşamdan yoğuruyoruz. Süt, yağ, tuz, mayasını koyuyoruz, kütlüyoruz. Kütledikten sonra sabah gelip açıyoruz. Açtıktan sonra hazır bir vaziyette ön kısımda tandır ekmeğimiz çıkıyor. Peşine de ketemizi vuruyoruz ki sakin tandırda keteme çıksın ki şey olmasın, haşlak olmasın, daha pişkeli olsun. Ramazan olduğu için de rağbet arttı. Gece sahurlarda tok tuttuğu için isteniyor. Dışarıya sipariş gönderiyoruz. Erzincan içinde de satışlarımız arttı. Onun için de kete yoğunluğumuz daha çoğaldı. Cevizli çıkarıyoruz, içli çıkarıyoruz, sade çıkarıyoruz. İsteğe göre kete çıkarıyoruz. Tandırın başında sıcakta tabii ki niyetli olduğumuz için zor oluyor.
Ketelerimiz işin ehlisi uzman personel tarafından tereyağı da hazırlanıp halka sunmaktayız. Bu vesileyle Ramazan'da talep çok olduğu için vardiya sistemini uyguladık. Gerek il içinde gerek il dışında talep üzerine göndermeye, yetiştirmeye çalışıyoruz.
Yok. Daha yeni başladık o zaman.
Ekmek ekmek yiyeceğiz, çektiler ya.